Zeytin gözlüm uzaklarda işin ne? Şarkıları düşürürüm peşine. Zeytin gözlüm özlemektim yollara. Rast gelirsen halimi sor onlara. Zeytin gözlüm sana meylim nedendir? Bu sevmenin kabahati kimdedir? Zeytin
Elinize sağlık hocam.
Oldu mu?
On numara.
Küçülüyor ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet, o bahçe, bu bahçe tam iki yıl önce Ekim ayında budama yapmıştık. Türkiye'nin daha soğuklarının başlamadan önce iki yıl önce ve geçtiğimiz sezonda Ekim ayında budama yapmıştık bu bahçede. Biliyorsunuz ki bahçenin geçmişi yirmi yıl önce kökten kabaklanan bir bahçe başka bir abimiz devralıyor ve kökten beş altı tane dal çıkıyor. Budarken birçoğunuz yıllarca meyve vermez dediğiniz, birçoğunuz da dipten çıkanlar onlar deli. Hoca kendinde misin sen dediğiniz o bahçe. Evet, bu bahçe gayet de kendindeyim değerli çiftçiler. Şu anda bahçeyi izleyin. Bahçeden sonra da kendinize gelin. Bir kısmınız. İki yıl önce ablamız bahçeyi gördü. Umut abi hatırlıyor musun? Ne dedi abi siz sevgili anneniz?
Bahçede adam olmaz.
<laughs> Şimdi arada tam iki yıl geçti abla. Gerçekten. Sonuç böyle oldu. Bu sene de artık bu gövdeler kesilecek. Hiç belli olmayacak. Şimdi az çok sırıtıyor. O zaman ip gibi olacak ağaçlarımız. Şu an bile ip gibi zaten. Görüyor musunuz kıymetli çiftçiler? İp gibi. Meyvelerimizi de görüyorsunuz. iki yaşında bunlar bu arada, yanlış duymadınız. iki yaşında. Kökü yirmi yaşında ama kökten patlayan filiz iki yaşında. Hatırlıyor musun abi? Bak geçen sene bu ağaç aynı oranda meyvesi vardı. Çok çok iyi hatırlıyorum. Ve bu yılda da aynı oranda meyvesi var abi. Şuna bak ya. Vallahi billahi ya. Meyve yapmasa da olur değil mi? Evet, bu da yıkılıyor. Tabii ilk budarken ablamız bizi tanımıyordu değil mi abla? Umut getirdi geldi bir çocuk bahçeye diye. Değil mi? Mahvetti gitti bahçeye diye. Evet. Her zaman ön yargı olmamak lazım değil mi abla? Sabredip görmek lazım bazı şeyleri. Evet. Ağacımızın boyu ne kadar görüyorsunuz değerli çiftçiler. Ağacımızın boyu, boyu bu kadar. Hemen diğer ağaçlarımıza bakalım tek tek.